Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Anadolu medeniyetlerinden Lidyalıları işleyeceğiz. Lidyalılar bugünkü Büyük Menderes Gediz Irmakları yani Batı Anadolu bölgesinde kurulmuş bir medeniyettir. Başkenti Manisa yani Sardes kentidir. Lidyalılarla ilgili bilmemiz gereken bazı hususlar var. Lidyalılar hepimizin bildiği parayı bulmuşlardır ve parayı aktif bir şekilde kullanmışlardır. Bunu nasıl yapıyorlar? Tabii ki kral yolunu aktif bir şekilde kullanarak. Kral yolunu en fazla kullanan Lidyalılardır. Her ne kadar Pers medeniyeti kral yolunu geliştirse de kral yolunu aktif olarak kullanan Lidyalılardır. Lidyalılar değişim aracı olarak parayı kullandı ve ticareti geliştirmek için ilk sigortacılık örnekleri gene Lidyalılarda görülmüştür diyebiliriz. Lidyalıların ticaretle çok fazla uğraştığını, parayı bulduğunu asla unutmayalım. Yine Lidyalılarda paralı askerlik yapıldığını, paralı askerlikle ordularını kurduklarını söyleyebiliriz. Bir soruyla hemen pekiştirelim. Kral yolu ile ilgili çalışma yapan bir öğrenci çalışmasında aşağıdaki hangi iki devlete yer verirse doğru araştırma yapmış olur? Urartular, Lidyalılar, B. Fenikeliler, Sümerliler, C. İyonyalılar, Elamlar, D. Lidyalılar, Persler, E. Frigyalılar, Babiller. Evet, biz biliyoruz ki kral yolunu Persler yapmıştır ve kral yolunu en aktif kullanan medeniyet Lidyalılardır. Hatta biliyorsunuz kral yolunun bir ucu da Manisa yani Lidyalıların başkentinde başlamaktaydı. O yüzden cevabımız D seçeneği Lidyalılar ve Persler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.